Aza Film İlyas Özdemir sunar. İşte sizlere günlerce tesirinden kurtulamayacağınız, tekrar tekrar seyretmek isteyeceğiniz bir yapıt. Nehirde Kan, Nehirde Kan, Nehirde Kan'ı seyrederken irkilecek ve kendinizi bir düşünce selinin içinde bulacaksınız.
Reşo'a bak. Biz önce sulamaya başladık.
Allah'ım ne acı bu ya Rabbim, ne acı.
Sakın kan davası falan gütmek yok.
Nehirde Kan, Nehirde Kan, Nehirde Kan'da sürpriz bir kadro. Erhan Aslan, Sevgi Sarıkaya, Cesur Yılmaz, Maşallah Ekrem, Murat Kızıl, Enver Dönmez, Cemal Aris, Ali Güney, Cemal Ertokuş, çocuk oyuncular Berkem Keskin, Nahide Deveci ve İncilay Özdemir. Şeref konuğu Zeki Yılmazer. Nehirde Kan, Nehirde Kan.
Sen ki şehirde okumuş, ziraat mühendisi çıkmış bir insansın. Senin her şeyi daha akıllı halletmen lazım.
Hakkını helal et anne. Babam da helal etsin.
Helal olsun yavrum, helal olsun.
Ne fark eder ki? Yaşayan bir ölünün yüzünü görmek seni mutlu edecek mi?
Nehirde Kan'da hareket, Nehirde Kan'da macera, Nehirde Kan'da aşk, Nehirde Kan'da entrika, Nehirde Kan, Nehirde Kan.
Bu yollardan az mı geçtik? Gizli gizli mektup yazdık. Ölsek bile ayrılmazdık.
Nehirde Kan, Nehirde Kan.